Hepinize merhabalar dostlarım. Yepyeni bir bölümde daha karşınızdayım. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben soracak olursanız ben de iyiyim. Bildiğiniz üzere dostlarım, uzun bir süredir video atmıyordum. Nereden baksanız 2 hafta falan oldu. Misafirdir ve tatile girdim. Kendime de birazcık zaman ayırmak istedim. O yüzden 2 hafta video atamadım. Bugünden itibaren arkadaşlar yeniden bölümlere başlıyoruz. Dün bir bölüm attım, o vardı zaten. Bugünden itibaren yeniden başlıyoruz bölümlere. Arda arda yeniden atmaya devam edeceğiz. Bugün sizlerle beraber dostlarım büyü çıkarmayı deneyeceğiz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde gitmiştik. Nether'dan malzemelerimizi getirmiştik ve Nether'a set yapmak için bize bir şey daha lazımdı. Onu bulmak için Nether'a bir daha gideceğiz ama şu an değil. Bura ne? Heh, suymuş şurası. Dediğim üzere ilk öncelikle bu bölümde hedefimiz büyü çıkarmak. Kalanına daha sonra bakacağız. Kapıyı açıyoruz. Yavru köylerimiz zaten büyümüştü. Bir tane mi var? Aynen. Bir tanecik yavru köylümüz var. Bayağı büyülerimiz vardı zaten. Bize şu an hangi büyüler lazım? Dikenler 3 olabilir. Güç 5 olabilir. O tarz şeyler olabilir. Sana keskinlik lazım. Keskinliğimiz yoktu değil mi? Yoksa var mıydı? Ateş boyutu basılır. Kırılmazlık da basacağım kılıcıma. Sen nesin? Koruma gerek yok şu an. Servet 3 de gerek yok. Verimlilik 5 de gerek yok. Tamir gerekiyor. Çarp 3. Bu büyü yanlışlıkla kalmıştı öyle. Yani ben koymadım. Senin şu an almanı bekliyorum dostum. Bak şuradaki kürsüye doğru git. İşi al. Hadi. İstiyorsan bu kürsüden de iş alabilirsin. Dur bir tane daha kürsü bırakayım. Şuraya. Ne dersin? Yağmuru durdurayım bir saniye. Hava durumu açık. Heh. İş almayacak mısın? Acaba bunlar mı az? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane var. 3, 4, 5, 6, 7 tane var. 3 tanesi fazla bile. Neden iş almıyorsun? Şu fazla oldu. Verimlilik olduğu için çok hızlı kırıyor arkadaşlar. Hadi ama dostum şu iş yerlerden birini alır mısın? Hah. Dibine koydum. Bu nedense işe almıyor arkadaşlar. İnanın bunun neden olduğunu ben de anlamadım. Diğer köylerin hepsi işi tek de alıyordu. Bu neden almadı acaba? Bizim bir de bu vardı. Bundan ikiye yay alabiliyormuşuz. O güzel. Sen şimdi bu büyüyü almazsan ben ne yapacağım? Senin o büyü yerini alman gerekiyor. Aslında vurabilirdim ama vurunca daha pahalıya satacaklar diye tedirgin olduğum için vurmuyorum.
Emin değilim ne yapmam gerektiğiyle ilgili. Normalde alması gerekiyor. Neyse şimdilik onu birazcık boş verelim. Uzun zamandır yoktum. Bu arada bu şey dışında ben de oyuna girmedim. Yani bildiğiniz üzere ben de video çekmek için falan giriyorum. Orada katılıyorum sizle beraber. O yüzden hiç ben de girmedim. Yani hiç oyuna girmeye gerek duymadım. Şu an yine de sizlerle beraberim. İlk defa uzun süre sonra ben oyuna giriyorum. Kedi falan vardı evin orada. Hiç olmadı bu bölümde kedi falan da evcilleştirebiliriz aslında. Dostum üzgünüm. Daha bayağı balık var. Oyunda balığı yakalamak böyle daha basit aslında. Oltayla uğraşmak daha da zor. Gece de oluyor zaten, eve gidip uyumam da gerekiyor da balıklar kaçıyor ya. Buradakiler yine benden kaçıyorlar. Neyse boğulmayayım, boğulmayayım. Hop. Heh, bir tane daha burada. Ya 5 tane yeterli olur herhalde yani bir tanesini şey yapmak için kaç tane gerekir ki? Bir kediye. Öncelikle eve gidip uyuyacağım. Ondan sonrasında da şurada gördüğüm kedilerden birini evcilleştirebilirim. Köpeğimiz varken kedimiz de olsun. Ama aslında kedi heykeli de yapmadım. Yani köpek heykelim var, inek heykelim ve koyun heykelleri yaptım zamanında. Onların da yapımları kanalda var dostlarım. Ama kedi heykeli hiç yapma gereği duymadım. Emin değilim, gördüğünüz gibi heykellerimiz burada. Üçü de duruyor. Onları da zamanla aslında yapabiliriz. Yani kedi heykeli fena durmaz. Bir de tavuk ve bu kadar. Sabah olsun, bir gidip o kediyi de evcilleştirelim. Tamam. Köpeklere de bir kulübe yapacaktım, onu da unutmayalım. Şuralarda kediler vardır diye düşünüyorum. Kedilerin güzel yanı creeper'ları korkutmaları. O yüzden yanınızda gezdirmeniz aslında çok güzel de. Başına da bir şey gelmesini istemiyorsanız öyle basit değil. Şimdi bana bir tane kedi lazım. Köylerim olduğu için kediler zaten buraya otomatikmen geliyor. Ama ben şu ana kadar bir kedi göremedim. İçeride var mı? Bu hala görevi almamış bu arada. Neden görev almadığını gerçekten ben de bilmiyorum. Kedi. Dediğimiz gibi kediye ihtiyacım var ama kedi göremiyorum. Acaba nerede olabilir kediler? Yani evin yakınında olmaları gerekiyor. Yani bu köylü evinin yakınında. Ama köylü evinin yakınında değiller. Az önce gördüm ya, video başında aslında burada bir tane kedi vardı da. Nereye kadar gitmiş olabilir ki? Mecbur arayacağız. Aslında şuradaki boşluğu da kapatsam güzel olurdu. Ondan sonrasında kediyi aramaya devam ederim. Rastgele bir yerden alalım toprağı.
Kaç tane gerekiyor? 6 tane falan gerekiyordur herhalde. Yok galiba bir tane toprak fazladan mı aldım? Aynen. Onu bırakıyoruz geri yerine. Şimdi yeniden kedi aramaya dönüyorum. En kötü kedi evcilleştirmek istiyorum. Yakında dostlarım artık bu seriyi de bitirmek istiyorum. Yani çok uzattık gibi geldi. 36. bölüm olması gerekiyor. Aynen bugün 36. bölümü çekiyorum. Bence düz 40'a tamamlayalım. Ve dostlarım ondan sonrasında bu seriyi de artık bırakalım. Yeni bir seriye başlarız. Şu an bir iki tane seri düşüncem var. Skyblock'a başlayabilirim. Denizde tek blok başlayabilirim düşündüğüm bir seri. Belli seri düşüncelerim var şu an aslında. Yakında dostlarım gerçekten çok güzel serilerle yeniden karşınıza geleceğim. Bu seriyi de 40. bölüme tamamlayıp yani 4 bölüm daha çekip ondan sonrasında bu seriyi de bırakma fikri aldım ben. Yani çünkü hem izlenmelerim biraz düştü hem de bu seriyle ilgili artık yapabileceğim çok da bir şey kalmadı. Aha, kedi derken kedi bulduk, hem de yavru. Gel bakalım. Yavru evcilleştirebiliyor muyduk yoksa büyütülüyor muydu? Gel bakalım sen. Hey dostum şunları yemeyin. Heh. Evcilleşti. Hem siyah hem de güzel yavru bir kedimiz oldu. Güzel. En son ne diyordum ha? Dediğim gibi 40. bölüme tamamlayıp bunu bırakıyorum. Heh, gel benimle. Çünkü izlenmeler düştü ve artık benim de yapabileceğim şeyler sınırlı. Yani hala yapabileceğim tabii video fikirleri var da. Ya dediğim gibi izlenmeler düşünce pek fazla yapasım kalmadı. Gel bakalım. Hadi benimle içeri gel. Yağmur yağıyor, hadi gel içeri. Hava durumunu hemen bir açık yapayım. Dostum içeri girdi, neden yeniden ha dışarı çıktın, gel. Takip et beni. Bu kedi neyin kafasını yaşıyor ya? Çok garip bir kedi. Neyse yatağın üstünde otur sen, tamam mı? Güzel. Kedimiz de oldu. Bir örümceğimiz eksikti. Gel bakalım. Güzel. Evet, yakında bu seriyi bitirecek olmak aslında beni biraz üzdü ve birazcık ani bir karar oldu da. Yani izlenmeler düşünce dediğim gibi bu seriye uzun süre devam etmek istiyordum. En uzun serim şu an bu. 40. bölüme tamamlayıp bu seriyi de bırakalım. Yeni başlayacağım bir iki seri düşüncem var arkadaşlar. Skyblock'a başlamayı biraz düşünüyorum. Denizde tek bloğa başlamayı düşünüyorum. O da sadece belli eşyalarla bir blok üstünde denizde hayatta kalacaksınız. Aşağıdan falan malzeme alıyorsunuz. Öyle bir seriye başlamayı düşünüyorum. Birkaç fikir daha düşünmem gerekecek tabii. Yani bir seriye değil de birkaç seriye başlamak istiyorum. O zaman birazcık daha rahat olur diye düşünüyorum ben.
Yani şu anlık fikrim öyle. 40. bölüme tamamlayıp onları da bırakalım. Şu evimize gidelim. Köpekler otururken çiftleşiyorlar mıydı? Galiba çiftleşmiyorlardı ya. Daha fazla yavru istemiyorum. Bu yavrumuzdu. Bu erkekti, bu kadındı. Sen ikinci köpeğimsin. Ne bakalım. Yemek ye. Maalesef sana balığım kalmadı dostum. Neyse dostlarım, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Gerçekten çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.